Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 37. kuruluş yıl dönümü ve 15 Kasım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak başlamak istiyorum. Değerli basın mensupları, Kastamonu olarak geçtiğimiz hafta Ulaştırma ve Altyapı Bakanı <clears throat> Adil Karaismailoğlu'nu ağırladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilimizin, ilçelerimizin sesi olup Bakan İsmailoğlu'nun Kastamonu'ya gelmesini, yıllardır yapılması bekleyen Daday yolunda incelemelerde bulunmasını sağlayan yurttaşlarımızın bizim Hasan dediği, bizim vekilimiz dediği Sayın Hasan Baltacı'ya huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Daday yolunda Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün imkanlarıyla devam eden çalışmaların, özellikle vurguluyorum, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün imkanlarıyla devam eden çalışmaların yolun önce yatırım programına alınması, ardından ihale edilip arzu edilen standartlara kavuşturulmasıyla sonuçlanmasını temenni ediyorum ve süreci takip edeceğimizi buradan yurttaşlarımıza duyuruyorum. Dün olduğu gibi bundan sonra da Daday yolu için verilen sözlerin takipçisi olacağımızı tekraren ifade ediyorum. Sadece Daday yolunun değil, bir türlü tamamlanmayan Azdavay yolunun da, Hanönü yolunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Taşköprü'nün sıcak asfalt, Tosya'nın duble yol talebi karşısında verilen sözleri de yakından takip ettiğimizin bilinmesini istiyoruz.
2017 yılında 1 milyar 380 milyon lira teklifle Cengiz Holding'in ihalesini kazandığı, bugün ise 2 milyon 850 milyon lira, 2 milyar 850 milyon liranın üzerinde harcama yapılarak 2023 yılında tamamlanacağı açıklanan İnebolu yolda Cumhuriyet Halk Partisi'nin takibinde olmaya devam edecektir. Bakan İsmailoğlu'nun Kastamonu ziyaretinde gündem dahi olmayan Cide Kurucaşile ve Cide Çatalzeytin yolunun da yeniden gündem alınması bu şehrin siyasetçilerinin ve sivil toplum kuruluşlarının takibinde olmasını diliyoruz. Değerli basın mensupları, Bakan Karaismailoğlu'nun ziyaretinde dikkat çeken gelişmeler de oldu. Bakan Karaismailoğlu'nun uçağı sis nedeniyle Kastamonu Havalimanı'nda rötarlı indi. Yıllardır sefer iptalleriyle boğuşan Kastamonuların ne çektiğini anlamış olmasını umuyorum Sayın Bakan'ın. Benim de defalarca duyurduğum ve düzeltilmesi için talep ettiğim gibi iktidarın Kastamonu'daki temsilcileri biz 2 yıl önce sefer iptallerinin önüne geçmek istiyorsak CAT 2 sistemi kurulmalı dediğimizde ILS cihazı kuruldu. CHP'nin haberi yok deyip kulaklarının üzerine yatmasa bu sistemin kurulması için mesai harcamış olsa idi Bakan Karaismailoğlu böyle bir sorunla karşılaşmayacaktı. Burada kastettiğim Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı ve milletvekilleridir kıymetli arkadaşlar. Biz yıllarca söyledik, söylemeye de tekrar etmeye de devam edeceğiz. Kastamonu Havalimanı'nın ihtiyaçları bir an önce giderilmelidir ve önümüz kıştır. Değerli basın mensupları, Bakan Karaismailoğlu'nun ziyaretinde bir başka konuda internet abone sayısı ile ilgili açıklamalar olmuştur. Bakan açıklamasında Kastamonu'nun ulaşım ağlarını imar ederken iletişim altyapısını güçlendirmeyi de unutmuyoruz demiştir. Bakan Karaismailoğlu, Kastamonu'da fiber optik kablo uzunluğunun 2801 kilometreye çıkardıklarını, ilimizdeki hızlı internet abone sayısının 312 bine taşıdıklarını ifade etmiştir. Ben kamuoyuyla birkaç rakamı paylaşmayı doğru buluyorum. Kastamonu il genelinde 2020-2021 eğitim döneminde tüm kademelerde interneti olmadığı için uzaktan eğitim alamayan öğrenci sayımız 2872'dir arkadaşlar. Resmi kayıtlara göre. Kastamonu il genelinde 2020-2021 eğitim döneminde tüm kademelerde bilgisayarı olmadığı için uzaktan eğitim alamayan çocuklarımız, öğrenci sayımız 4998'dir arkadaşlar.
Bu rakamlar resmi rakamlardır. Bakan Karaismailoğlu 7870 öğrencinin dünya ile iletişim kuramadığı Kastamonu'da hangi altyapıdan, hangi iletişimden bahsetmektedir? Çocuklarımızın geleceği için, eğitim için bunca eksik varken muazzam bir tablo çizmek olsa olsa AKP il başkanı ve il milletvekillerinin bakanı yanlış yönlendirmesiyle açıklanabilir diye düşünüyoruz. Hal böyleyken 70 araçlık konvoyla ilçelere gezip şehrin göbeğinde caddeleri kapatarak Kastamonu'da hızlı internet abonesi sayısıyla övünen aklı, onu avuç içleri patlayıncaya kadar alkışlayanları Kastamonu kamuoyunun takdirlerine bırakıyorum. Hal böyleyken İnebolu'da deniz doldurup millet bahçesi yapmayı hayal edenleri, Daday'ın, Azdavay'ın, Cide'nin, Tosya'nın yollarında her gün ölümle burun buruna gelen Kastamonuların vicdanına havale ediyorum. Birilerinin hayali millet bahçesi olsun. Bizim hayalimiz Kastamonu Demiryolu'dur değerli arkadaşlar. Birilerinin hayali millet bahçesi olsun. Bizim hayalimiz Tosya yoludur. Birilerinin hayali millet bahçesi olsun. Bizim hayalimiz Daday yoludur. Birilerinin hayali millet bahçesi olsun. Bizim hayalimiz iyi yetiştirilmiş çocuklarımız, iyi eğitim almış gençlerimizdir. Bizim hayalimiz satılan İnebolu limanımızı tekrar Kastamonu'ya kazandırmaktır. Değerli arkadaşlar, Sayın <clears throat> Bakan'ın ziyaretinden önce de Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe kongrelerini tamamladı. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilçe kongreleri elbette bir partinin kendi iç işleyişiyle ilgili bir hal, bir durumdur. Ancak oralarda ortaya konulan tavırlar İktidar Partisi'nin ülkeyi nasıl yönetmek istediğinin, tek adam başkanlık zihniyetinin gelecekte ülkemize ve şehrimize nasıl yansıyacağının emarelerini gördük. Cide ve Bozkurt AKP ilçe kongrelerinde birden fazla aday kendi üye ve delegesinin önüne aday çıkmak üzere talip olmuşlardı. Sayın Doğan Ünlü Kastamonu'nun doktor meselesini, Kastamonu'nun eğitim meselesini, Kastamonu'nun yol meselesini bir kenara bırakıp milletvekilleriyle beraber 4 gün boyunca Bozkurt'ta üs kurdu arkadaşlar. Neden? Ben delegenin iradesiyle ilçe kongresinde aday olmak istiyorum diyen bir kişinin engellenmesi için. 4 gün boyunca Bozkurt Kongresi'ne müdahil olabilmek adına üs kurdu. Belediye başkanı sürece karıştı. Milletvekilleri sürece karıştı. Doğan Ünlü sürece karıştı. Yetmedi. İsmini vermeyeyim. Kimi bürokratların adayın çekilmesi yönünde telefon açtırıldığını biliyoruz. Bu utanç verici bir şeydir arkadaşlar. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu ülkeyi nasıl yönetmek istediğinin yansımalarından birisidir. Böyle bir anlayışın Kastamonu'da ortak aklı arama ihtimali yoktur değerli arkadaşlar.
Böyle bir anlayışın Kastamonu'nun dertlerine ortak çözüm bulma gayreti yoktur. Elinde güç varsa anca baskı yapar. Peki bunun yansımalarından birisi ne olmuştur? Hatırlayalım, Sayın Valimizi konunun dışında bırakıyorum. Yeni gelmişti. Kastamonuspor'a yardım adı altında bu şehrin seçilmiş milletvekili Sayın Baltacı ve ana muhalefet partisini dışarıda bırakarak bir yardım kampanyası düzenlemişlerdi. Sayın Doğan Ünlü kendi ipoteğini koydurduğu borçlarını Kastamonuspor için sildirmemişken Kastamonulardan Kastamonuspor'a yardım istemişti. Ne acıdır ki, ne hazindir ki iktidarın il başkanı, küçük ortağının il başkanı, milletvekilleri, il genel meclisi başkanları, kelli felli adamlar onca Kastamonu işletmesini dolaşıp ellerinde 10 bin lirası, 10 bin lirasında şahsım tarafından yapılan 74 bin lirayı topladılar. Bu ne demektir arkadaşlar? Kastamonu size güvenmiyor, Kastamonu size itibar etmiyor demektir. Onun dışında kıymetli arkadaşlarım, belediyemizin bir tablet dağıtımı ile ilgili bir gayreti olmuştu. Yine üzülerek Sayın Belediye Başkanımız, ya ilgi yok, elimizde 15-16 tane tablet var, biz bunların altından kalkamayacağız, biz bunu yapamayacağız anlamına gelen bir açıklama yaptı. Çocuklarımızın ihtiyacı olan tableti koskocaman Kastamonu Belediyesi'nin ve başkanının doğru organize edemediğinin itirafı oldu. Yine biz bir şeyler yapmaya gayret edeceğiz diyor. Umarım belediye başkanımız bu tabletle ilgili önce biz bunu gerçekleştireceğiz deyip sonra attığı geri adımı toparlamasında temenni ediyoruz kıymetli arkadaşlarım. Eğer sorularınız varsa ben burada cevap vermeye çalışayım.
İstifa değerlendirmesi yaptınız mı? Yapacak mısınız? Onunla ilgili bir şey Berat Albayrak.
Sayın Berat Albayrak'la ilgili istifa arkadaşlar, ülkenin yönetilemediğini, saraydaki ailenin arasına kadar önemli bir çatlağın, gediğin açıldığını gördük. Üst düzeydeki açıklamaları genel merkezimiz yapıyor. Ama aşağıda gördük ki aşağıda bu tek adam sistemi hem Adalet ve Kalkınma Partisi'ni hem devletin kurumlarını ne hale getirdiğini hep beraber gördük. Sayın İl Başkanı günlerce açıklama yapamadı. Çıtını bile çıkaramadı. Milletvekilleri, daha önce başka olaylarda da söyledim. Sayın Metin Çelik, artık Hakkı Köylü'yü anmıyoruz artık, dikkat ederseniz. Ortalıklarda yok. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu istifalarla ilgili çıtını bile çıkaramadı. Çünkü bugün A dediklerini akşam tek adam AKP Genel Başkanı, Partili Cumhurbaşkanı B derse geri adım atmak zorunda kalıyorlar. Üzerleri çiziliyor.
Sosyal medyada önce Sayın Albayrak'la ilgili geri dönsün mesajları paylaşanların sonra teker teker sessizce mesajlarını çizmek zorunda kaldıklarını gördük. Doğan Ünlü de, Metin Çelik de, Hakkı Köylü de ve partinin diğer yetkili organları da böyle bir durumla karşılaşmamak adına sessizce süreci takip edip ortaya çıkan tabloya göre pozisyon aldıklarını görüyoruz. Benim tavsiyem Sayın Doğan Ünlü'ye Kastamonu'nun önünde engel olmak yerine, Daday yolunun önünde engel olmak yerine, Kastamonu'ya gelecek hizmetlerin önünde engel olmak yerine Kastamonu'yu nasıl büyütürümü kafasını yorsunlar. Küçük ortakla beraber aynı çivinin başına çakacağız, vuracağız diyen küçük ortakla beraber Kastamonu'nun dertleriyle dertlensinler. Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bağlayayım bunda. Cumhuriyet Halk Partisi değerli arkadaşlar, bu ülkeyi, bu şehri yönetmeye hazırdır. Cumhuriyet Halk Partisi artık devleti yönetmeye hazırdır. Bizler de yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımızla birlikte, sayın milletvekillerimizle birlikte her gün bunun hazırlığını yapıyoruz. Bu ülkenin iyi günlerini hep birlikte inşa edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum sizlere.
Başkanım, bu yerelle ilgili bir gündemde olan bir konu olduğu için siz ne düşünüyorsunuz onu merak ediyorum. Bu biliyorsunuz bizde kırsal çok fazla 1054 köy var. Kastamonu Karadeniz bölgesinde, hatta geçen valilikte yapılan toplantıda da dile gelmiş. Türkiye'de en çok elektrik kontağından yangın çıkan il. Şu anda o konumda bulunuyor. Yani bu kırsalı düşünürsek, vatandaşların durumunu düşünürsek, Cumhuriyet Halk Partisi bu yangınların özellikle elektrik kontağına bağlı ev yangınlarının önüne geçmek için ne yapacak ya da bu konuda ne düşünüyor? Bir fikri ya da bir önerisi var mı?
Şimdi öncelikle bu bizim kırsalımızdaki 1054 köyle ilgili Sayın Genel Başkanımız bizden bir rapor istedi. İl yönetimimiz o raporun hazırlığını yapıyor. Hazır konu açılmışken Bozkurt Yaşarlı köyündeydik. Sizin bahsettiğiniz benzer sorunlar orada da dile getirildi. Elektrik tellerinin ormanla ilgili sıkıntısını. Ama onun öncesinde Sayın Vekilimiz bunu defalarca söyledi. Defalarca söyledi. Burada yaşanan temel sorun şu. Devletin kurumları arasındaki koordinasyonsuzluk ve siyasi iradelerin, Kastamonu'daki siyasi iradenin önceliklerinin farklı olması. Şimdi bir siyasi partinin, iktidar partisinin il başkanına düşen görev Teparman'a gidip geçmiş olsun demek değildir arkadaşlar. Teparman'ın yaşayacağı sıkıntıları önceden öngörüp bunun önlemini alacak mekanizmaları inşa etmektir. Olan oluyor, il başkanı gidiyor geçmiş olsun diyor. Böyle bir şey var mı? Defalarca Elektrikçiler ve Elektronikçiler Odası süresini bilmiyorum. Bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Muhalefet bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Devletin kurumları bunlarla ilgili raporlamalar yapıyor. Doğan Ünlü geçmiş olsuna gidiyor.
Orada Tepearman'da gördük ki arasöz vardı diyor halk aşağıda. Arasöz alındığı için buradan bu yangın bu kadar büyüdü. Eğer olsaydı bir tane evimizle kurtarabilirdik biz diyor. Dolayısıyla bununla ilgili siyasi irade canı istediğinde her şeye tavır alıyor. Bununla ilgili tavır alması gerekiyor. Öyle yukarıdan ahkam kesmeyecek. Muhtarları arayıp ya bize üye yapın, köyünüze hizmet gelmez diyeceğine ben oranın sorunlarını nasıl çözerim'e kafa yorması lazım. Biz biliyoruz muhtarların aranıp hizmetle tehdit ettiklerini biliyoruz arkadaşlar. Biliyoruz. Bu bütün hepsi de tek adamın emareleridir. Şunu da bilmelidir ki Sayın Ünlü, Cumhuriyet Halk Partisi tüm kadrolarıyla bu Kastamonu'nun geleceğini doğru bir biçimde inşa etmeye adına dimdiktir, kararlıdır. Hiçbir yurttaşımız korkmasın. Hiçbir muhtarımız korkmasın. Arkasında Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Bu şehir için bir tane çakıl taşını koyabileceksek onların karşısında dimdik duracağız. Teşekkür ediyorum tekrar.
Burada yangın helikopterinin de herhalde gerekliliği bir kez daha ortaya çıkar.
Bunu da Sayın Vekilim birkaç kez söyledi. Taşköprü'de de söyledi, Tepearman'da da söyledi. Kaldı ki biz bir orman şehriyiz. Türkiye'nin büyük, önemli orman sanayisiyle, getirisiyle de ciddi bir orman şehriyiz. Nasıl olur da bir helikopter olmaz? 70 araçlı konvoyla gezenler bir tane orman helikopteri, yangınlarla ilgili helikopteri bulundurma vicdan ve sorumluluğunu taşıması gerekiyor. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Biz de teşekkür ederiz.